Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle BİM malzemeleriyle hazırlayacağımız naked cake nasıl hazırlanır onu göstereceğim. Öncelikle krem şantimizi çırpalım. Krem şantimizi hazırlamak için geniş kabımızın içine krem şantilerimizi boşaltıyoruz. Ve soğuk sütümüzü ilave ediyoruz. Şimdi şu şekilde öncelikle çırpalım. Sonra makinemizi açalım. Şimdi de şu kıvamdayken kremamızı ekliyoruz. Tekrar çırpıyorum. Krem şantimiz hazır. Dolapta 1-2 saat dinlendireceğim. Şimdi de pasta içi kremamızı hazırlayalım. Pasta içi kremamız için tenceremin içine sütümü ilave ediyorum. Unumu ve nişastamı ilave ediyorum. Şekerimi ve karıştırıyorum. Yumurta sarımı da ilave edip karıştırıyorum. Pasta içi kremamız hazırdır. Şimdi altını kapatıp soğumaya bırakıyorum. Pasta içi kremamız soğuduktan sonra vanilyasını ilave ediyorum. Ve karıştırıyorum. Ve hazırdır. Şimdi de pastamızı hazırlamaya başlayalım. Pasta içi kremamı soğuduktan sonra şöyle güzelce çırptım. Şimdi sıkma torbamın içine alacağım.
Hepsini sıkma torbamın içine aldım. Şimdi kenarda bekletiyorum. Öncelikle ilk tabanımızı alalım. Kekimizin yumuşaması için biraz süt dökelim. Şimdi meyvelerimi yerleştiriyorum. Çok az bir şekilde krem şantiyi üzerine sürüyorum. Çok olmasına gerek yok. Şöyle hafif üstten sürseniz yeterlidir. Şimdi ikinci katımı alıyorum. Şöyle hafif elinizle orta kısma doğru bastırırsanız iyi olacaktır. Şimdi bunun da üzerine sütle ıslatıyorum. Şimdi krem şantimi yapacağım. Çünkü hepsini dizdikten sonra zor olabilir. Böyle ilk katı yaptıktan sonra krem şantinizi rahatlıkla sürebilirsiniz. Önce şöylelikle yedireceğim. Bu şekilde sürüyorum. Şurada boşluk kalan kısımları biraz daha fazla alıp şu şekilde de kapatabilirsiniz. Şimdi tekrardan pasta içi kremamı süreceğim. Tekrardan orta kısma doğru. Tekrar çileklerimi yerleştiriyorum.
Muzumu da ilave ediyorum. Şimdi önceden parçaladığım çikolatalarımdan ilave ediyorum. Çok az bir şey krem şanti daha sürüyorum. İkinci katımı alıyorum ve şu şekilde hafifçe bastırıyorum. Tekrardan sütümü ilave ediyorum. Tekrardan pasta içi kremamı ilave ediyorum. Meyvelerimi ilave ediyorum tekrardan. Dilerseniz meyve koymayabilirsiniz de. Tekrardan çikolatamızı serpiştiriyoruz. Son katımızı da koyuyoruz. Aldığınız hazır pandispanyanın bu katını son kat yapmaya dikkat edin. Sıvarken bu kat daha rahat oluyor. Şöyle hafifçe bastırıyorum ve şimdi krem şantimi süreceğim. Şu şekilde içlerini dolduruyorum. Aralarında boşluk kalabilir. Şimdi şu tarz bir bıçakla bunu güzelce sıvayacağım. Şöyle bir pasta standınızın olması pasta yaparken çok kolaylıkla sizin çevirmenize yardımcı olur. Şöyle hafif hafif bastıra bastıra, çok krem şantisini de almadan şöyle kalan krem şantiyi de kabımıza alabiliriz.
Öncelikle şu standımızın kenarlarını temizleyelim ki pastamız güzel gözüksün. Bir peçete yardımıyla, bez yardımıyla şöyle kenarlarını temizleyelim. Süslemek için ben evde bulunan hazır çiçeklerden kullanacağım. Siz böyle de servis edebilirsiniz. Üstüne meyve de koyabilirsiniz. Şimdi ben pastamı bunları orta kısmına yerleştiriyorum. Şu şekilde yerleştirdim. Şunu da koyacak bir yer bulabilirsem. Bulamadım. İçi de şu şekilde. Şimdiden deniyen herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Hoşça kalın.